Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada cam toplamıştık. Hatta devam edeceğim. Suyun altında yavaş kızıyordu. Aslında kafamız suyun altındayken. Mesela şimdi bacağım suyun altında ama yine de hızlı kızıyor. Suyun altında adamımızın kafası suyun altındaysa yavaş kızar. Allah Allah, dökülmedi bu adam. Şimdi döküldü. <clears throat> Neyse, 20 tane bize yeter. Artar bile. Şurayı da kapatayım aslında. Boşuna odun harcamamıza gerek yok için kapatmamıza gerek yok yani. Buradan üste çıkacağız işte buradan. Fırına. Hemen şunları koyalım. Bunları koyalım. Şu an hiçbir işe yaramıyorlar bunlar. Şu an tabii. Hadi. Bir tane olsun. Bari. Heh. Bunları kullanmayı daha çok seviyorum ben. Yani ince cam sevmiyorum. O yüzden bunu koyacağım. Böyle içeriye ışık versin. Bu arada ah zıplayamadım. Burayı da bir ışıklandırma yapalım. Şöyle. Ama burayı böyle üçlü yapalım. Gitti sana bu. Hatta böyle yapalım. Büyük bir aydınlatma olsun istiyorum. Şöyle şuraları da kapattık mı? <clears throat> Şu aşağı ah düşsün. Bu da düşecek. Aslında neden düşürdüm onu? Hoppi gelsin paracıklar. Buradan adam çıkabilir mi? Tam çıkabiliyor. İyi.
Böyle yaptık. Oraya da camlarımız gelecek. Güzel bir manzara olacak. Ana yetmemiş lan. Emin dilim. Şunları koyayım. Sana ne ki kardeşim? Ama çok güzel bir manzara ya. Şu manzaraya bakın. Acayip güzel bir manzara. Bir ayakkabıyı çıkartayım da. Manzaraya gel. Manzara. Reklam geldi arkadaşlar. Özür dilerim. Hemen şunu buradan da Google'ı kapatamam. Özür dilerim. Ekran böyle olacak. Çok özür dilerim. Kapan ya. Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Orada da yüklenmeler var. Of! Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden özür dilerim bunun için. Şöyle boyutuna getirelim ha. Şu şekilde. Aynımızı geri açalım, dönelim. Böyle devam ediyoruz işte. Güzel bir manzara açıkçası. Burada nerede kastı hiçbir fikrim yok. Bunun için çok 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 özür dilerim. Dışarıda iskelet sesleri geliyor. Biz kapı yapmadık. Allah bizi kahretmesin be. Kapı yapmadık biz. İskelet sesleri geliyor dışarıda. Hemen şöyle.
Kapımızın önünde bir de sanırım. Neyse. Bunlar da pişti. Bunları alalım. Bu kumlar fazla zaten. Hemen şunları şuraya koyalım. Ah, fazla koydum. Yanlış koydum. Bu şekilde camlar. İşte bu da böyle işte. Buradaki manzaramız da güzel oldu. Sağ sola yapsak mı? Bir tane şey eksik. Cam eksik. Hemen yapalım. Şu kumlardan pişirelim. Bir de bundan koyalım. 2'ye 2'lik yapabiliriz. Hemen şunları alalım. <sighs> 4 oldu. Yeter. Şuralara koymak istiyorum. Hemen şuralara ekeceğim. Hiç yanlış koymamam gerek. Tamam. Hizadan. Tam şu hiza. Buradan kıralım hatta. Heh, tamam. Buraya da koyduk mu? Tamamdır. Bu evimizi de düzenlemiş olduk. Buralara böyle odun yerine merdiven koyacağım. Bir de yerlere odun yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacaktım? Heh, yatacaktım ya. Ah, yazamadım ya. Zız yazacaktım da. Bir dakika. Abi. Böyleydi. Aynen. Yetiyor mu? Ay, yetmiyor. Bir tane eksik ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olmaz ki böyle şeyde ya. Şans. Ha, yetiyor sanırım değil mi? 1, 2, 3. Vay, iyi şanslıyız.
Emir yeter, bitti, saat 11.
Tamam anne. Şurayı da kızdık mı? Ha, bunu ters koymuşuz.
Aslında yine de çıkabilir miydik? Çıkar mıydık? Deneyelim. Evet, çıkamıyoruz. Bunu kıracağız. Neyse, evimiz de güzel oldu. Altını döşeyeceğiz. Aa, 9 dakika 21 saniye olmuş bu arada arkadaşlar. Bu video da burada bitsin. Bunun bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama bırak, burası gıcık etti beni. Orayı halledeceğim. Neyse, bay bay.